Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem bereketinizin açılması için bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın, bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı aracılığıyla çıkartın ve daha sonra çantanıza koyun. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyinizin açıldığını göreceksiniz ve bunun çok büyük faydası olacaktır. Yine ayrıntılı bilgi almak isterseniz ve özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.